Kar, yağmur, çamur, soğuk, sıcak, ses fark etmeksizin videosunu çekmeye çalıştığımız Çulsuz Pester ile Sahura Doğru programına hepiniz hoş geldiniz mümin kardeşlerim. Böyle bir giriş yaptım çünkü şu an kar yağıyor. <laughs> Kar yağıyor ve ben parkta video çekiyorum lan diyorsun. Ben harbi psikopatım ha. Bu arada bir like atın, bir abone olun lan. Götüm yaş... Yani sahura doğru şeyindeyiz ama banka oturdum şeyim yaşardı, götüm yaşardı yani, affedersiniz ama. Neyse hadi gelin maçlarımıza geçelim. <laughs> Kısa olabilir bu çünkü kar yağıyor dediğim gibi. Çok sağanak yağmıyor ama yine de dediğim gibi kısa bir video olabilir bu. Bir üç beş maçı atıp, atıp çıkalım yani, çok şey yapmayalım. Ee, kart seviyelerim bu şekilde. Yeni sezonun gelmesiyle bu arada hem Elektro Ejderha'ya hem de Gece Cadısı'na bayağı bir kart verdik. Hala da verebiliriz çünkü şurada güzel ödüller var. İnşallah sandıklardan da güzel bir şeyler çıkar da kart seviyelerini bir an önce yükseltebiliriz. Ben, ben psikopatım ama benim gibi başka psikopatlar da var sanırım parkta. Tek ben değilim yani. Neyse ama sonuç olarak içerik üretmeye çalışan bir psikopat ben varım herhalde bu şekilde. Olsun hocam, olsun. O avcı evrimli miydi, bana mı öyle geldi? O avcı evrimli miydi, bana mı öyle geldi? Bu arada harbiden ya seviyorum tamamen video çekmeyi ama şey yok ya, gerçekten ortam yok yani. Keşke bir de ortam... Ah ulan gecesi niye öne geçtin ya? Püh! Allah senin belanı vermesin ya. Şöyle bir alev top, alev topu diyorum, öfke adam alev topu attı. Benim öfkem geç düştü, internetim kötü. Hayır. Hayır olamaz, hayır. Adam geliyor. Avcısı var. Avcısı evrimli mi? Oha! Yavaş lan. Evrimli elektro ejderha lazım. Çabuk. İksir topla oradan. Gece cadısı iksir topla. Kulemi verdim zaten de üç taca gelmesin. Şunu atalım. üç, üç taca gelebilir mi? Vallahi gelebilir ha. Hiç belli olmaz yani. Tamam. Şu an gelemez. O kadar abartı hocam. O dev iskeleti de öyle yani bırakmam ha. Haberin olsun. O kadar abartı. Gerçekten o kadar abartı. Şimdi güzel bir hata çıkabiliriz. Çünkü adam hem çok iksir harcadı hem de bize iksir golemiyle bayağı bir iksir hediye etti. Teşekkür ediyoruz kendisine. Şöyle şunu atalım. Şöyle bir öfke atsam. Gerek yoktu gerçi öfke ama kartlarımız öfkelensin. Avcı atacak sanırım oraya. Bakalım. Şifacımız can basacak ama. O da güzel. Gerçi iksiri kalmadı. O açıdan iyiyiz şu an. Biz de kulesini aldık adamımızın, rakibimizin. Şimdi şey kötü. Şifacıya odaklanacak kule. Evet. O kötü oldu. Avcıyı da yetiştirdi bu arada. Ama olsun, ben daha çok vurdum. Yani alırım ha orayı. Bak alırım. Oğlum bir şey at, alırım orayı. Bir şey at.
Barbarlar atamadım değil mi? İyi lan, hepsine vurmadı, güzel. Kötü bu arada. Adam üç taş atmaya çalışıyor da atamaz. Ben bir vermem izin, o kadar değil. Yok artık yani, öyle üç taş mı? Öyle, öyle iş mi? Hayır. Varmış herhalde öyle iş. Dur avcı dur. Heh. Aman diyeyim ha. Lan oğlum o goblin kulübesi nereden çıktı? Oğlum hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum iksir golemi. Tamam aldık ya, güzel. Bir an korktum ha. Vallahi korktum o goblin kulübe, kulübesini, kulübesini görünce. Vallahi korktum. Ne yalan söyleyeyim. Bugün gündüz çektiğim videoda ben bayağı sinirlenmiştim arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada ama yani gerçekten park bomboş. Yani parkta üç beş kişi var yok. Bir tavşan uğruna benim yanıma gelip durdular. Bağırıp çağırdılar. Zaten son maçta da kaybedince iyice ben de tepem attı yani. Ee, ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Yani atmak da istemedim aslında. Bir an dedim hani atmasam mı acaba videoyu? Dedim şimdi güzel bir video olmadı çok da. Ses de şeydi, ses de sıkıntılıydı. Rüzgar vardı çünkü. Her ne kadar kapşonumun içine koysam da mikrofonu ses sıkıntılıydı yani. Şu prensesi oradan çekemez miyim? Çekerim bence. Öfkemiz tek atmıyor gerçi. Bir an öfke atayım dedi falan dedim de öfkemiz tek atmıyor. Şuna bir oklar atsam oraya bayağı vururum ha. Güzel. Aa, kule takası. Kule takası. Kule takası. Ama sen alamadın. Sadece benim aldığım bir kule takası oldu bu. Bu biraz öyle bir kule takası oldu hocam. Şunu atalım. Ee, prensesi de kasırgayla çeksem şu şekilde. Ayrıca iskelet ordusunu çekmiş olurum. Onlar da ölmüş olur. Hadi oğlum şu prensi. Heh, aferin. Tamam roket atsın, sıkıntı yok. Binici atacak, alır o kulemizi de. Ee, şey değil, dert değil. Ben zaten oraya, oraya bayağı vurdum. Ana kulesine de vurdum. İyi ilerliyoruz. İyi ilerliyoruz hocam. İyi ilerliyoruz. Hadi bakalım. Olacak be. Ha, ne diyorsunuz? Şu eski kupama geri gelebilirsem buraya bir öfke atacağım. Öbür tarafa istediği kadar vursun. Ben yeter ki oradan hani çok vurdurmayayım. Çünkü ben zaten bir kulesini aldım. Diğer kulesine de bayağı vurmuşum. Adama ben bir kulemi vermediğim sürece dert değil benim için. Şuna bir oklar atacağım zaten, fıçısını çıkarttı elinden. Ee, çetesi var ama çetesi de dert değil ya. Çeteyi de herhalde dümdüz köprüden yollayacak kadar şey değildir. Gerçi belli de olmaz şimdi ben böyle konuşuyorum ama. Ben üç taca gidebilir miyim acaba bu adama karşı ya? Ne diyorsunuz? Roketi var. Buna roket atar mısın acaba? Lütfen at. Yoksa atak yapacağım bak. Tamam. Atmadı ama çetesini oradan attı. Ayrıca o binici de kötüydü bence. Hmm.
Barbarlar ortadan atacağım. Ama biraz daha iksir golemin ilerlemesini istiyorum. Şu şekilde atacağım. Şöyle şunu da atacağım. Aa! Yapma be. Oraya mı atarsın? Neyse dur. Dur bakayım. Evrimli elektro ejderham var. Şöyle bir öfke atsam oraya. Seni de çeksem. Sen de öl. O şeyle birlikte gayet güzel. Roketi döndü de. Şöyle bir iksir golemi attım ben tekrardan. Öbür taraftan attım özellikle. Tam zaten saldı adam maçı. Buradan çeviremeyeceğini herhalde bildi, öğrendi bilmiyorum. Şöyle ben bir ekranımı silmek istiyorum. Çünkü yaşardı ekran. <laughs> Dediğim gibi kar yağıyor. Ya ben bende harbi psikopatlık var ha. Ama bilmiyorum ya, seviyorum. Yani insanın hayali uğruna bir şeyler yapması, hayali uğruna çabalaması gerçekten hoş bir şey. Ya ben içerik üretici olmak istiyorum. Yani YouTube kanalımın büyümesini istiyorum. Ne bileyim işte yayınlara başlayalım istiyorum. Bu gibi şeyleri ben istiyorum yani. Ve bu şeyde de adım adım ilerlemek gerçekten insanın hoşuna gidiyor. Bu hedefte adım adım ilerlemek yani bu hedef. Ah, konuşamıyorum. Her neyse anladınız işte. Bu doğrultuda da adım adım ilerlemek insanın hoşuna gidiyor yani. İnsan seviyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi elimde elek- elektro ejderham olduğu için kaygısızım ama onun önüne ne gelecek acaba? Ben en çok onu merak ediyorum. Ee, bir de bunu atarsam acaba ne büyü atacak? Hah, avcısı varmış, mini pekkası varmış. Şöyle yapsam. Avcı da ona vursa. Zaten uzakta çok vurmuyor. Şimdi ölecek ama o olsun. Şu an gayet iyiyiz bence. Hem adam tüm ikisini harcadı hem de biz kartlarımızla atağa gidiyoruz. Hmm. Aha. Oklarımız fişekçisini öldürüyor arkadaşlar. Aa. Aa, aa, aa. İksir golem atmak istiyorum da kıvıl, kıvılcımın dönmesine bir kart var. Ne atabilir acaba? Şöyle bir kart seçmeden ben tekrardan ekranımı silmek istiyorum. Bu son maçımız olsun. Bugünkü video birazcık kısa olacak ama e, dediğim gibi biraz zor şartlar altında çekiyorum. Tam kıvılcımı dönmüş. Şu taraftan bir barbarlar attım. Bakalım ona ne atacaksın. O iksir golemini desteklemeyeceğim çünkü iki x'te değiliz. Ee, onu desteklersem sıkıntı ama şuna bir öfke atabilirim. Hadi ellere düş. <laughs> Hadi dillere düş. Bayağı vurduk bu arada şeye, sola. Güzel oldu. Şu an istediğimiz taraftan saldırabilme özgürlüğümüz var. Onu zıplatmayabilir miyim acaba? Şöyle az bir şey donsa, şöyle şuradan da şifacı atsam tamam. O elektro ejderha da kötüydü bence. Ay elektro ejderha diyorum, elektro büyücü. Bir şey diyeyim mi? Atak bile yapabilirim ama ben şu an. Ne diyorsunuz? Değil mi? Oklarım yetişir mi? Kasırga atalım ya da avcı da atar zaten.
Avcıya atmadı. O şimdi attı. Yo, mini pekka atmış. Tamam ya, bu maçta kazandık bu arada. Buradan maç vermem diye düşünüyorum. Mini, şey döndü. Ee, Mega şövalyesi döndü. Avcısı varmış. Avcısının olduğunu zaten biliyorduk. Şöyle elektro ejderhayla bir an önce avcıyı öldüremez miyiz? Ee, üç kişi izliyor. Yok ebesinin nikahı. üç kişi. Oğlum izlemeyin lan. La gidin videomu izleyin. A- Hmm, psikopat bunlar ya. Vallahi deliler. Klanda sohbet ediyorlardı bu arada. Büyük bir ihtimalle biri gördü. Dedi ki işte Pester maç atıyor. Hadi gelin onu izleyelim. Hepsi o yüzden şu an <laughs> beni izliyorlar. Psikopatlar ya. Benim gibi, harbiden benim gibi takipçilerim var. Yani bilmiyorum. Harbiden benim gibiler yani. Bak dört oldu. <laughs> Yani spoiler yiyorlar, sonra gidiyorlar videoyu izle-, izlersiniz lan. İzlersiniz, izlersiniz. Videoyu da izlersiniz. Olur olur. on dakika oldu. Bir maç daha atsak mı acaba? Ne diyorsunuz? Ama elim dondu benim. Yani eldiven giydim. Yarım parmak eldiven giydim. Hem ekranı sağlam tutayım hem de şey olsun diye de. Yani yine de dondu elim. Bir maç daha atayım mı? Hadi atayım ya. Ama kaybedersem küfür ederim ama. Yani sahura doğru şeyin videosundayız falan ama kaybedersem harbi küfür ederim. Baştan söyleyeyim. Kule seviyesi on üç adamın. Biz de bugün on iki seviye yaptık bu arada. O bayağı iyi oldu ya. on bir seviyeyle oynanmıyordu arkadaş. Adamın iskeletine tek atmayan kulemiz vardı. Öyle iş mi olur ya? Atak yapmak istemiyorum. Bu çok şu an beni cezbediyor atak yapmak ama yani bir an önce aslında erkenden maçı kopartmak istiyorum. Ama atak yaptığım an kaybedeceğim diye tahmin ediyorum. Çünkü iki nokta altı oynuyor. Gayet rahat bir şekilde savunabilir. Ama şu, şöyle bir atak yapabilirim şu an. Hem barbarlarla savunmuş olduk. Elektro ejderha önde misin? Değilsin. Güzel. Oraya ben şöyle bir oklar atsam. Tamam. Elektro ejderha hem slasher'ına vuruyor hem kulesine vuruyor. Barbar üç tane kalmış ya. Öfke atacaktım da. üç tane az. üç tane harbi az. İyi lan. Öndeyiz. Ben buraya bir kasırga atacağım arkadaşlar. Şöyle. Vurdu mu? Ya harbi. Neyse bir şey demiyorum. Olur öyle. Şu anda evrimli elektro ejderham var. Bir daha bu şu köşeden atmayacağım. Çünkü oradan atınca kuleye gidiyor. Ortadaki topa gitmiyor. Ee, oradan attığım an sıkıntı hocam. Bu arada biz iyi dedik. Yani maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor resmen. Ee, iyi dedik ama adam da vurdu bayağı. Bir şey diyeyim mi? Binici atarsa her şeye sola. Evrimli elektro ejderhayı basayım. Hem savunmuş olurum. Hem de sonrasında bir atağa çıkarım. Bir atağa çıkarım yani öyle böyle. Aa.
Ama alev topunu atması... Bence binici buraya gelecek. Sola. Gelmedi. Şöyle bir şey yapalım. Ya abi çok kötü oynadım ya. Ben niye bu kadar kötü oynadım? Benim herhalde yine dikkatim dağıldı. Konuşuyorum falan ya. Olabilitesi var. O olabilitesi var hocam. Elektro ejderha topa döner misin aşkım? Elektro ejderha iskeletlere dön. O da olur. Tamam, teşekkür ederim. Güzelim benim. Aferin. Aferin. Tamam dön git. Ne yapıyorsan yap şimdi orada. Hadi ellere düş. Dillere düş. Bu şarkı benim nereden aklıma takıldı? Dinlediğim bir şarkı da değil ha. Binici gelir mi acaba şu an? Alev topunu attığı için elektro ejderhayı ben yine atacağım. Gelecek tabii ki gelecek. Saçmalama. Pester. Tabii ki gelecek, saçmalama. Aa, binici gelmezse olur mu? Top buradan atar topu. Şöyle bir gece cadısı atalım. Top gece cadısına bakıyorsun? Evet, gece cadısına bakıyorsun. Neden? Kayıp mı ettik bu maçı? Evet, kaybettik. Hmm, barbarlarımı döndürmeye çalışıyorum. Allah Allah, binici atmadı. Alev topu attın da. Binici atmadın. Şunu şöyle atsam nasıl olur? Aa, kaybetmişim lan. Ben biniciye hiç dikkat etmedim ha. Vallahi biniciye hiç dikkat etmedim. Ama belliydi. Maça girerken belli. <laughs> Maçı kaybedeceğiz. <laughs> Maça girerken zaten kaybederiz diye girmiştik. Neyse hadi bir maç daha atalım. Like ama abone olun. <laughs> Ben niye bunu... Ben harbi bu aralar bunu çok söylemeye başladım ha. Bence irite edici bu. Başka birisi olsaydı ben bırakırdım. Vallahi bırakırdım başka biri olsa. Yani şunu söyleyen ben değil de başka biri olsaydı videosunu izlemeyi bırakırdım. Net bırakırdım bu arada, haberiniz olsun. Siz bırakmayın ama. Acıyın la bana. Ben garibanın tekiyim oğlum. Yani ha, harbi garibanın tekiyiz ya. Bak hesabımızın adı bile Çulsuz Pester ya. Şöyle bir öfke atsam bence orada bayağı bir vurabiliriz. Ah be. Neyse yine de adamdan çok vurduk. İyiyiz. Elektro dev atması. Ben hep elektro ejderha diyorum abi. Böyle elektro ile alakalı ne olursa olsun hiç fark etmiyor. Bir tane daha vurur musun elektro? Ölmedi mi? Abi harbiden o fişekçi ölmedi mi? Harbiden ölmedi. Bir de hem fişekçi hem de gitti mini pekka vurdu. Aferin lan size. Adamsınız lan. Fişekçisini öldüremiyoruz oklarla. O yüzden hiç oklar atmayı denemedim arkadaşlar. Bu barbarlar da ölür zaten. Ama yine de üç taca gelmesin en azından adam. Aa, alev topu atman saçmaydı ona.
Zaten üç taça gelemeyeceksin ki. Mini pekkası var gerçi. Ona belki bekleyeceğim o yüzden. Şöyle ben bu taraftan iksir golem atacağım, tamam mı? Zaten biz diğer tarafını aldık hocam. Diğer tarafını zaten aldık. Alev topunu kullandı. Bak alev topu yok şu an. Kafesi varmış. Mini pekkası var. Onu biliyorum. Ama şöyle bir elektro ejderha artı kasırga atsam, hem fişekçisini hem şeyi yapsam, hem kafesini hem mini pekkası, hepsini birden yıksam anasını satayım şöyle. Of ne güzel oldu. Hadi ellere düş. Harbiden benim nereden aklıma takıldı bu ya? Bir şey diyeyim mi? Buradan da bir iksir golemi. Alev topunu ne ara döndürdün ya? Oğlum. Neyse aldık orayı. Şu an elektro... E... <laughs> Yine ejderha diyordum bak. Elektro dev atsa bile evrimli barbarımız var. Hani savunabiliriz, anladınız mı? Onu demeye çalışacaktım. Şöyle bir oklar. Fişekçiyi de vuralım az bir şey. Kule öldürsün sonrasında. Şu an savunma yaparsa maç benim. Yani başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Sadece savunma yapacağım. Hatta adamı baskılayabilirim. Şey olmaması için. Ee, atağa adam akıllı gelememesi için. Aa, senin aynan mı var lan? Ben hiç fark etmedim adamın aynası olduğunu. Bir şey diyeyim mi? Ben buradan üç taca giderim ki sen orayı al veya alma. Hiç fark etmez yani. Ben şu fişekçiyi öldürmek istiyorum. Tek amacım o fişekçi şu an orada. Evrimli elektro ejderham, öfke atmam lazım ama. Aldı mı lan orayı? Aldı. Ama üç taç çektim. üç taç alırız buradan. Buradan çeviremez. Bakayım. Çeviremezsin ki. Mm-mm. Boşuna mı oğlum soldan baskı yaptık? Biliyoruz tabii, tabii ki biliyoruz. Sağ elektro yine ejderha dedim. Ben benim Türkçem de kıt herhalde ya. Bilmiyorum böyle artık şey hafızam mı ne bilmiyorum. Bu arada mikrofon sakalıma değiyordu. İnşallah çok böyle gıcır gıcır ses gelmemiştir. Daha yeni fark ettim sakalıma değdiğini. Hissetmiyordum. Çok yumuşak ucu. Hisset... <laughs> Çok değişik şeylere gidebilir bu sohbet. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum videoyu. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Desteklemiş olursunuz. Güzel olur. Yani kanalımızın büyümesi açısından çok iyi olur. Çok güzel olur. Ee, hoş olur. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Hadi bu arada Allah kolaylık versin size. Oruç tutacaksınız, şey yapacaksınız. Ramazan ayınızda bir kere daha mübarek olsun. Bunu zaten söylemiştim önce. Hadi bir kere daha mübarek olsun. Hadi görüşürüz.